Tekrardan hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bu arada size çok teşekkür ederim. PUBG Mobile beğeniliyor ve bir abone daha kazanmışız. Size bunun için ne diyebilirim yani? Çok teşekkür ederim sadece. Onu diyebilirim. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani bu büyük bir başarı, bir abone daha. <laughs> Bir abone neyin başarısıysa. Neyse hadi başlayalım. Ne oynayacağız bugün? Hızlı maç giriyoruz arkadaşlar. Kardeşim bir istek atmayın ya. Videodayım ya. Videodayım kanka ya. Yoksa oynayacağım ya. İki yani böyle <clears throat> ne oluyor lan? Telefon elimden düştü. Sıkılacağınız yerleri keseceğim. Şimdi kesiyorum hatta. Hemen keseceğim. Arkadaşlar ama önce şu arkadaşların bir sesini kapatalım ne olur. Şöyle burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şey oynuyoruz. Evet. Savaş modu girdi. Hızlı maç oynayacaktık. Savaş modu girdi. Ama yani hızlı maç da gelebilir. Ben karışık oynuyorum. Kar 98 oynayacağız bugün. Şöyle bir şu çatıcıya inebilirsen. Şuraya yine in, ne olur in. Ya in in. Adam indi bak. Anam. Bekle zıplayalım. Oğlum. Seni de yakarım, kendimi de yakarım lan. Seni de yakarım, kendimi de yakarım oğlum. Ne sandın beni sen ne? Ne sandın oğlum beni? Sen beni ne sandın? Seni de yakarım, kendimi de yakarım. Arkadaşlar biraz aksiyonlu başlamış olabiliriz videoya. Sıkıntı yok. Aksiyon seversiniz. Bence. Şurada ölelim, hiç kimse lootumuzu almasın. Ben bizimkileri istemek istemiyorum ya. Bu arada Türklerle oynuyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani yabancılarla oynuyor. Yok efendim falan filan demeyin sonra. Sen yabancı mısın falan diye dalga geçmeyin. Türklerle oynuyoruz. Ben niye bu kadar hızlı konuşuyorum? Bir numara bu arada şey olmuş olabilir. <gasps> Nefes. Bir numara Türk olmamış olabilir. Bakın yakmışım. Kendimi de yaktım. Onu da yakarım demiştim.
Oğlum nereden vuruyorsun lan? Aslan parçası. Lan? What? Oğlum ne oluyor? Vur lan. Sana kili verir miyim ben? Ben sana o kili verir miyim? Bu arada çok kez öldük. Ben bu elden çıkıyorum. Savaş girmeyelim en iyisi biz. Evet. Bu arada karakterimi değiştireyim. Sizce 16. sezonun şu kıyafet nasıl ya? Bir dakika, benim şeyim gitmiş. Süslemem. Yok, bitmemiş. Takmamışım. Birkaç günü... Hayır, girme girme girme. <laughs> İnşallah hızlı maç girer. Ben hızlı maç girecektim ama hızlı maç girsin bari ya. Rastgele girdik ya. Sizce eski PUBG mi daha güzeldi arkadaşlar? Bu PUBG mi daha güzel? Bu arada şey geldi. Ben videoyu burada kesiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ki. Arkadaşlar videoda kısa olsun ve çok sıkılmayın diye videoyu kesiyorum bu arada. Montaja daha şey yapamadım. Olaylayamadım. Yani montaj olayını biraz geciktireceğim. Kendi sesimle, kendi emeğimle güldürmeye çalışıyorum. Bence bu da bir başarı yani. Gülmüyorsunuzdur, onu biliyorum da. Ya güldürmeye çalışıyorum. Arada bir minik gülümseler oluyordur sizde. Biliyorum. Mesela şu an benim takip eden dayılarım güldü mesela. <laughs> Olmasa da şimdi güldüler. O bunlar büyük. Her videomu izliyorlar. Büyük ihtimalle bu videoyu da izleyecekler. Onlara buradan selam, sağlıkla. Evet, teşekkür ederiz. Şu M24 bulmamız gayet güzel oldu bu arada. UMP'yi alalım. Oyunum kasıyor bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani çok iyi oynayamıyorum. Kasmasa oynarım ama kasıyor. Görüyorsunuz sizde daha çok donuyordur. Ya bismillah. Oyun bozuldu. 232 MS ne kanka ya? Kedim.
Uhu, neredesin? Kanka neredesin ya? Aha, adam mı gördüm ben orada? Neyse. Abi ne oluyor ya? Ben gidiyorum. Gidemiyorum. Çünkü oyun beni salmadı. Hayırdır, nereye gidiyorsun aslan parçası falan dedi herhalde. Nereye gidiyorsun, kaçamazsın falan dedi herhalde. Ondan. Şu an çok tehlikeli bir şey yapıyorum biliyorum. Allah'ım, çatılarda dolaşıyorum kediyim. Adeta bir kediyim. Dın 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 dın. Bizimkine sıkıyor herhalde bu. Çok kıpırdamak da istemiyorum. Yer belli ediyorum. Al işte. Oğlum. Kör oldum ya. Abi arkadaşlar bir şans. Allah. Aa! Ne oluyor lan? Nereden geldin oğlum sen? Arkaladı ya. Abi korktum, bismillah. Adam orada sanıyorum ben. Bismillah, kalbim tık tık attı oğlum. Ne oluyor? Tek başımıza takım konuşamıyorum. Takımlara karşı savaşıyoruz. Haydi bakayım. Bu arada arkadaşlar abone kazanırsam, para kazanırsam, param olursa Royal Pass alacağım. Size söz veriyorum, Royal Pass videosu çekerim. Büyük ihtimalle 17 güzel gelmeyecek. 18 alabilirim. Kanka ne yapıyorsun? O bende de var. Ben de yaparım istesem. Bende 12. sezondan itibaren her şey var arkadaşlar. 12. sezonda sadece Royal Pass'taki hiçbir şey yok bende. Yani şeyleri var. Sezon kıyafetleri falan var ya altta. Onlar var.
Hepsi var 12. sezondan beri. Kafalı 14'ün kafalığı yok sadece. 13 falan hepsinin kafalığı var diğerlerinin. Bir de 14'ün kafalığını beğenmiştim sadece. Bunun fena değil ama güzel yine. Yani çok fena sayılmaz. Kankam vurma ne olur ya. Ben buradan... Abi boğulayım, vurma. Ben ne deniyorum anlamadım ben ya. Bana güzel oynuyorsun diye yorum atanlara kalp göndereceğim ve yorum atacağım. Güzel oynamıyorum aslında ama siz yine de atın. Moralim yerine geliyor. Kanka ne yapıyorsun ya? Altımda falan dolaşma bak fare gibi he. Bu arada yeni uzun deseni çıktı bana. Kanka M762 istemiyorum şimdilik. DBS'in mermisi var ya. Onun mermisi olmadığı için ama mermisini aldım şimdilik. Kar 98 gerek yok abi. Almayayım. Almayayım. Alayım. Almayayım. Hiçbir şey yok zaten. Abi nerede bunlar ya? Ya abi ölsene bir ya. Ölsene bir ya. Ya şerefsizlik yapıyor ya. Ölsene abi. Herif ölmüyor ya. Bakın burada envanter incelemesi göstereyim. Hiçbir şey yok. Şunlar var. Böyle. Burada kafalıklarımız. Gördüğünüz gibi 12 itibaren sadece 12 var. 13 vardı. Neden yok oldu bilmiyorum. Böyle maskeler. Böyle çok saçma şeyler var arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim. En hoşuma giden şu alttaki var ya. O.
Etek var. Kırmızı öge falan olan. Bu arada ben bir kıyafet değiştireceğim ya şöyle. Aklıma bir tip geldi. Böyle olur mu? Hatta böyle yapalım. Oo, böyle güzel. Maskemi şöyle taksam. Veya bundan takayım. Veya bundan. Ha, 13 varmış. 13 maskeye giriyormuş arkadaşlar. Maske bunu takalım. Madem. Ayakkabım. Bot falan mı taksak? Kırmızı. Şu maviden. Şunu. Oldu. Nasıl? Şu şapkamı değiştirirsem bence. Şapka değilmiş lan, o benim saçımmış. Güzel. Gir gir abim. Mükemmel oldu ya. Çok güzel oldu ha. Evet. Video kaç dakika oldu bu arada? 13. Ben yine burada keseceğim videoyu. Şeye girince, bekletmeye girince. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya. Kesiyorum oralarda çünkü video çok uzun oluyor arkadaşlar gerçekten ya. Çok uzun olduğu için ben de kesiyorum. Büyük ihtimalle size böyle karanlık ekran falan gelmiyor. Size direkt şey yapıyor. Ben bu videolara uğraşıyorum. Siz izliyorsunuz. Kardeş ne yapıyorsun ya? Bak MK buldum, gelme. Kankam gelirsen bu olur. Bot zaten bu. Değiştir şöyle.
Bu gerçekti bu arada. Bot kıyafeti falan gibi. Ama gerçekti. Garantisini verebilirim. Bu arada bot kıyafeti yokmuş, ben yanlış görmüşüm bile. Oğlum bir tane kask bulamadık ya. Heh, buldum. Bu pek uyuşmadı ama boş ver. Biri ölmüş. Gerçek. Bu ne? Aa! Korktum, botmuş ama. <laughs> Bir şey deniyordum da olmadı. Bismillah. Gelmeyin gelmeyin. <laughs> Bunu tekliye çekiyorum. Buraya girmişler, hiçbir şey bulamayacağım belli. Ama ne yapalım? Aa, gördüm. <laughs> Ya böyle bir şey var mı abi ya? Adama yazık, üzüldüm var ya. Üzüldüm herife ya. Ne güzel öldün ama. Büyük ihtimalle öleceğim. Vurma vurma vurma. Bak bak ölürsem. Oğlum aha. Kanka o botun cezasını sana ödetirim. O bota yazık değil mi? O insan değil mi? He? Botlar da bir nevi insan türü. Yazık. Yani ayıp ya, böyle bir şey yok. Ayıp gerçekten ya. Bu bot taklidi yapıyor bu arada ha. Haberiniz olsun bakın. Botmuş lan, gerçek botmuş. Ah! Acıdı. Ne yapıyorsun oğlum, acıdı ya. Bismillah, bismillah, bismillah.
Nasıl ya? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla PUBG Mobile istiyorsanız bu videoya tamı tamına 6 veya 5 like istiyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bir dakika. Şunun ismi takayım. Hadi görüşürüz. Bir dakika. Ya bir videoyu bitiremedim. Şaka şaka. Evet. Daha fazla istiyorsanız tekrar tekrarlıyorum. 4 like istiyorum. Ya videoyu bitiremiyorum. Neden? Hı. Görüşürüz.